Arkadaşını rahatsız eden adamı belki durduracak gücü yok ama arkadaşını koruyacak yüreği var.
अपना कहा जो पिया तूने मुझे,
Bu nasıl bir iştir ve bunun insan olmadan yapılması mümkün değil midir? Önünüze milyonları serseler bu işi yapar mıydınız?
कहा जो पिया तूने मुझे, मैं मीठे मीठे सपने सजाने लगी।
देखा मेरी रानी जब मैंने तुझे।
Yine neden biz bunu düşünemedik diye hayıflanacağımız bir video. Bir merdiven ne kadar verimli kullanılabilir? İşte bu kadar. Erkek kemancı yengeçler benzersiz ve senkronize bir dans sergileyerek dişi kemancı yengeçleri etkilemeye çalışıyormuş.
It's a cold Sunday to complain. I hold it in until it rains.
Bir keşiş Himalayalardaki dondurucu soğukta meditasyon yapıyor. O soğukta hiç reaksiyon göstermeden öylece duruyor.
Cabana, jeans make her ass look fatter. We won't catch him outside. He don't got no money for the backup. I ran thirty men in the ground.
Gagalama huyları olmasa gayet de sevimli görünüyorlar ama işte gagalıyorlar.
Yes.
Sinsice avının yanından geçmesini bekliyor. Sürü yaklaştığı anda da sıçrayıp avını yakalıyor.
Yes.
Did you get it? Shit. Did you get it?
Yeah, he got one.
I mean, did you get it?
Bu görüntünün nesini anlatsak, hangi anına dikkat çeksek bilemedik. Dümdüz anlatıyoruz. Pervanenin üzerine tavandan inen bir yılan var ve bir süre sonra pervaneye takılıp videoyu çeken kişinin üzerine düşüyor.